Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Harika gidiyoruz. ÖSYM tarzını tanıya tanıya, iyice o tarza alışa alışa gidiyoruz. Acelemiz yok, sakin sakin gidiyoruz. Neredeyiz hocam? Sözcükte yapıdayız. Sözcükte yapıyı konuşacağız. Yine metinde altı çizili ifadelerin yapılarını söylemeye çalışacağız. İnşallah yine çok faydalı bir video olacak. O zaman hiç vakit kaybı yok, hemen başlayalım. Evet, uygulamamız geldi arkadaşlar. Şimdi metin üzerinden bir sözcüğün yapısını söyleyebilmeniz açtığınız anlamına gelir. Yani ben olayı artık açtım, bitirdim, ben sınava hazırım anlamına gelir. Onu söyleyeyim hocam. O zaman hiç vakit kaybetmiyoruz. Satır satır konuşa konuşa gidelim. Şimdi metin içerisinde tabii ki içinde yer aldığı cümle önem taşıyor. Ama çok böyle nadir. Birazdan göreceksiniz. Atıyorum 10 sözcüğün bir tanesinde ya bu cümleye ihtiyacımız var diyeceğiz. Onun dışında kelimeler tek başına yeterli olacak. Mesela bulunamaz ifadesi. Bulunamaz ifadesini hemen olumlu yapıyoruz. Olumsuzları olumluya çevirip mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Mesela bulunamaz ifadesinin olumlusu bulunabilir. Bulunabilir. Bilmek var, birleşik. O zaman olumsuz da birleşik. Yani bulunamaz sözcüğü arkadaşlar aman dikkat. Birleşik bir sözcüktür. B diye yazdım. Basite ba diyelim, birleşiğe bi diyelim, türemişte de tü deriz hocam. Doğal olarak bulunamaz sözcüğü birleşik bir sözcüktür. Nasıl hocam? Bakın. Bulunmaz deseydi eğer. Evet, bu sözcük bulunmaz olsaydı ben ne diyecektim? Bulunur. Yani olumlu hali türemiş, türemiş, basit basit fark etmez. Olumlu hali birleşik olsaydı birleşik diyecektim. Tamam. Doğal olarak lütfen buna dikkat edin. Hocam biz şimdi hepsini olumlu hale mi çevirelim? Hayır. Aslında bunun en kısa yolu şu. Ama emeği görür görmez, bulunamaz, yapılamaz, gidilemez, sarılamaz, sorulamaz, sevilemez. Ama emeği görür görmez birleşik demelisiniz. O sözcük mutlaka birleşiktir. Yapamaz, gelemez, saramaz, sevemez. Ya ne aklına ne geliyorsa ya. Bırak rap'i hocam şimdi ya. Rap'i bırak hocam ya. Aklına ne geliyorsa ama eme. Mesela göremez birleşik bir sözcüktür. Gidemez birleşik bir sözcüktür. Yapamaz birleşik bir sözcüktür. Anlamaz birleşik bir sözcüktür. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar lütfen ama lütfen ama emeği görünce onun birleşik olduğunu yapıştırın. Burası, bura derken hocam bu arası değil mi bu? Evet. Bura kelimesi bu ara sözcüklerinin birleşimidir. Yani bu sözcükte yapısı bakımından ops birleşik sözcüktür hocam, ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Yani geldi gitti koştu gibi örnekler görmeyecek miydik? Hayır tabii ki. İşte ÖSYM tarzı tam olarak bu arkadaşlar. Biraz kelimesi zaten birleşik. Bir ve az. Bakın çok basit görünüyor ama şu an basit görünüyor. Altını çizdik, vurgularımızı yaptık, beraber adım adım gidiyoruz. Çok basit geliyor belki. Ama biraz kelimesi o kadar gözden kaçan bir kelime ki onun böyle basit olacağına dair çok fazla yorum duyabilirsiniz. Hızlı okumalarda aman dikkat. Bir ve az kesinlikle birleşik sözcüktür. Cepte kalmalı. Sizden ricam lütfen acele etmeyin. Tane tane gidin hocam. Devam. Vermiş ifadesi var. Şimdi mesela notları ona vermiş olsa. Bakın cümle bu olsa notları ona vermiş. Vermek kelime kökü. Mış mış tamam.
Kip eki dersin ve basit dersin. Fakat lütfen cümleye dikkat. Sırtını yamaçlara vermiş bir taş ev. Nasıl taş ev? Yamaçlara vermiş taş ev. Vermiş taş ev. Burada bakın bir taş ev sırtını yamaçlara vermiş demiyor. Sırtını yamaçlara vermiş bir taş ev. Nasıl bir taş ev? Böyle böyle bir taş ev. Tamamdır hocam. Buradaki o vurguyu hissediyorsunuz. Tabii ki tam tersi de olabilir. Ama o vurgu burada hissediliyor çok net. Doğal olarak buradaki mışmış sıfat fiil eki olduğuna göre, yani bir fiilimsi eki olduğuna göre bu sözcük kesinlikle türemiş sözcüktür. Bitti. Fiilimsi eki varsa, yani eylemsi eki varsa o sözcük türemiştir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Çok önemli bu. Eylemsiler aman dikkat türemiş sözcüklerdir, önemli. Fakat tabii ki cümleye dikkat, ya kelimeye dikkat etmek lazım, iyi açmak lazım. Mesela kırılıveren. Şimdi ben burada gaza gelir de veren, an, en, sıfat fiil eki, türemiş dersem patlarım. İşte vermiş kelimesinden hemen sonra kırılıveren örneğini koydum ki aklınızda işte fiilimsi ekini görürsem kesin türemiş diyeyim gibi bir hataya düşme fikri olmasın diye. Tamam, aklınızda böyle bir fikir oluşmasın diye hemen bu örneği verdim. Bakın dikkat. Kırmaktan kırılmak normalde türemiş gibi görünüyor değil mi? Ya da vermekten veren, fakat kırılıveren diyor. İ vermek var burada, tezlik fiili. O yüzden bu sözcük bir birleşik sözcüktür. Bir birleşik eylemdir. Tıpkı hemen üstündeki bulunamaz gibi. Mesela nasıl bulunamaza bulunabilir diyoruz. Yani ebilmek yeterlik fiilinden dolayı birleşik kabul ediyoruz. Aynı şey burada da geçerli. Kırılıvermek i vermekten tezlik fiilidir. Yani hocam birleşik bir eylemdir, birleşik bir sözcüktür. Devam. Sarmaktan sargı kesinlikle türemiş. Devam etmeye gerek yok. Gelmesi, gelmekten gelme. Mesela gelmesin dese, hani yapma etme dese olumsuzluk eki diyeceğim ama bu o değil. Gelmesi, kendine gelmesi, kendine gelme eylemi değil mi? Doğal olarak oradaki mame isim fiil ekidir. Çok bariz bir türemiş sözcüktür arkadaşlar gelmesi sözcüğü, çünkü eylemsi. Sıkılmak, sıkmaktan sıkılmak. Şu makmeki görmeniz bile aslında fiilimsi olduğunu anlamanız, ikinci bir sözcük görmemeniz, bunun türemiş olduğunu söylemesi için <coughs> fazlasıyla yeterli. Tamam, içiniz rahat olsun. Devam. Neredeyiz hocam başka? Okuyup, okumak, ıp ip. Fiilimsi eki almış, türemiş çok net. Uydurdun diyor. Uymaktan uydurmak, türemiş çok net. Yaşam, yaştan yaşamak. İnsan yaşı, ömrü, yaş, isim, yaştan yaşamak, isimden fiil, yaşamaktan yaşam, fiilden isim. Bir tane yapım eki olsun yeter ama burada 40 tane var zaten. Doğal olarak yaşam kelimesi bariz bir türemiş sözcüktür. Aman dikkat arkadaşlar. Çalışalım diyor. Şimdi kelimenin kökü çalmak olamaz. Bakın bir sözcüğün köküne inerken kelimenin tamamındaki anlamdan lütfen kopmamaya çalışınız. Çok çok önemli bir vurgu bu. Yoksa çalmak diye bir kelime var tek başına değil mi? Oysa anlamlı en küçük yapısı deniyor kök için. Büyük hatadır. Böyle bir tanım kabul edilemez. Anlamlı en küçük yapısı o kelimenin kökü değildir. Alakası yoktur. Kelimenin anlamından kopmadan inebildiğiniz kadar indiğiniz yerdir kök. Yoksa çalmakla çalışalım arasında zerre kadar anlam ilişkisi yoktur. Neyin peşindeyiz ya? Neyin peşindeyiz? Böyle bir şey yok. Doğal olarak ne yapıyoruz?
Çalışmak olarak alıyoruz. Çalışmaktan çalışalım. Alım elim istek kipi bu. Yani dilek kipleri içerisinde gereklilik, istek, şart emir, istek. Ha, çekim eki bu. Ha, bu basit sözcük bu. Ha, şükürler olsun hocam, basit sözcüğü gösterdiniz. Şükürler olsun. Evet, devam. Çünkü yapım eki yok hocam burada. Koşturmanın diyor. Koşmaktan koşturmak türemiş. Yani oradaki fiilimsiyi görmenizin falan bir önemi yok. Ya da oradaki nın nin tamlayan tamlayan o önemli değil o. Koşmaktan koşturmak türemiş. Sonuçta son artı uç. Oba, bence git yat hocam. Bence bu sözcükten sonra gidip yatmalısın. Hak ettin. Hak ettin abi. Sen bu kelimeyi hatırladın ya. Çünkü ben herhalde bunu 1 milyon kere falan kullanmışımdır bu kelimeyi. Hem sorularda hem videolarda falan, inanılmaz kitaplarda falan fazlaca bunu vurguladım. Ama yine söylemiş olalım, kaçıranlar olabilir. Son ve uç. Sonuca geldik. En son uca geldik değil mi? Ucun en sonu, en son uç. Doğal olarak mantıklı. Son ve uç. Birleşik sözcük. Aman dikkat arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Devam. Birleşik sözcükte onun yanına bir yazalım hocam. Devam. Bize. Biz kelime kökü bir zamir nihayetinde ama tür önemli değil. Bizim için yapı önemli. Kelimenin kökü biz. AE yönelme hal ekidir. Yapım eki almamıştır. Çekim ekidir. O yüzden bize ifadesi çok bariz bir basit sözcüktür. Kümesten. Kümes kelime kökü dandan ayrılma çok bariz bir basit sözcük daha arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gereken şeyler şunlar. Bir sözcüğün yapısı sorulduğunda aman dikkat arkadaşlar. Fakat sözcüğün yapısı, bakın cümlenin değil. Cümlenin olsa basit birleşik sıralı bağlı deriz. Bir sözcüğün yapısı sorulduğunda bakacağınız şeyler var. Öncelikle birleşik mi değil mi? İlk adım bu olmalı. Bakın bu hayati bir vurgu. Hayati bir taktik bu. Ya böyle bir taktik olamaz. Bu inanılmaz bir şey. Bir kelimenin önce birleşik olup olmadığına bakmalısınız. Yoksa mesela yukarıdaki bulunamaz kelimesi. Bakın bulmaktan bulunmak. Benim saniyesinde bu sözcüğe türemiş demem lazım. Yani parça parça gidersen bulmak bulunmak türemiş deyip geçmem lazım hızlı çözmek adına. Oysa kelimeye önce genel olarak bakıyorsunuz. Birleşik mi? Bulunamaz, bulunabilir. Evet, onun olumsuz birleşik deyip geçmelisiniz. Yoksa bulmaktan bulunmak falan gitmemelisiniz. Mesela kırılıveren ifadesi de öyle. Kırmaktan kırılmak deyip türemiş deme ihtimaliniz çok yüksek. Türemiş deme ihtimali çok yüksek. Ama önce genel baksam kırılmak, vermek, kırmak, vermek, iyi vermek. Ha tamam. Tezliği bilmeseniz bile kırmak ve vermek deyip her türlü iki sözcükten birleşik dersiniz zaten. Yani bir kelimenin yapısı incelenirken atacağınız birinci adım zorunlu olarak birleşik olup olmadığına bakmaktır. Bir sözcük birleşikse artık aldığı eklerin bir önemi yoktur. Yapım eki almış, çekim eki almış zerre umurumuzda değil. İki sözcük bir araya gelmişse bitmiştir. O sözcük birleşik sözcüktür. Bitti. Birleşik sözcük daha ilk adımdır, daha kapsayıcıdır. Ha, ilk buna bakarız. Sonra yok mu, birleşik değil mi? Kelimenin köküne ineriz. Bir kelimenin köküne inerken o kelimenin genel anlamından lütfen kopmayın arkadaşlar. Çok önemli. Ya çalışkan kelimesi benim 100 yıldır verdiğim örnek. Kelebek kelimesi mesela. Yani kelebek kel dediğin an itibariyle artık videoyu kapatmanın zamanı çoktan gelmiş demektir. Tam bir rezalettir. Bunu kabul edemeyiz.
Yani kelle kelebek arasında nasıl bir anlam ilişkisi olabilir? Değil mi? Doğal olarak bir kelimenin köküne inerken o kelimenin genelindeki anlamdan kopmadan inebildiğiniz kadar inin. Türkçe buna izin veriyor yani. Tek ses, iki ses, üç ses takılmayın. İnebildiğiniz kadar inin. Ama tek başına anlamlı olması önemli değil. Kelimeden kopmayınız, olur mu? Çok çok önemli. Ha, kelimelere etimolojik olarak yaklaşırsak, yani köken bilimi açısından ele alırsak, o kökü, A kökü, Ü kökü alakasız şeylerle karşılaşabiliriz. Bu da bizim sınavımızla alakalı bir şey değil. Öğretmenlik alan bilgisi testi diye bir şey var. ÖABT biliyorsunuz. Kamu personeli seçme sınavında yapılan, uygulanan bir test alanı. Şimdi Türkçe öğretmenleri, edebiyat öğretmenleri vesaireler girerken onlar o sorularla karşılaşabiliyorlar. Yani kelimenin kökü I, U, Ö falan. Orada görebilirsiniz onları. Ama onlarla işimiz yok. Çözmeyelim onları zaten. Şimdi biz TYT AYT'ye hazırlanıyoruz. TYT hazırlanıyoruz. TYT'de bir kelimenin köküne inerken, hatta bunu kamu personeli seçme sınavı için de geçerli bu. Yani alan bilgisi dışında tüm sınavlar için geçerli. Bir kelimenin köküne inerken çok da böyle köken bilimsel yaklaşmamak lazım. Hocam çağ diye bir kelime varmış falan. Ya bu ne Allah aşkına ya? Sonuç kelimesi. Hocam sol diye bir kelime var. Aslında sol kelimesine baktığımız zaman ya boş ver gitsin, bu ne? Biz bunlarla kendimizi kandırıyoruz. Kafamızı bulandırıyoruz. Hiçbir şey de öğrenemiyoruz. Sıcak kelimesi acaba ısıcaktan mı geliyor hocam, başında ı. Ya boş ver gitsin, ne ısıcağı Allah aşkına. Sıcaktı. Kelimenin kökü sıcak işte, bitti. İşte sevda kelimesinin kökü acaba sevmek desek, orada sevet var orada. Hacerül Esved'den gel esvet. Yani taş anlamında mı var? Ya boş ver gitsin abi, yabancı kelime. Sevda da geç gitsin. Kelimenin kökünü bütün al gitsin bu. Yani kasmayın. Bu tarz şeylerle zaten biz kendimizi yoruyoruz. Hocam kökü işte sevginin kökü S'ymiş, S'den bir şey geliyormuş. Boş ver gitsin ya, salla gitsin. Sınavda sorulan kelimelere bir bakın Allah aşkına. Bakın burada bile mesela sonuç kelimesi bence sağlam. Çok güzel bir sağlamlık var bunda. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir detay o. Ne bileyim burada mesela bulunamaz ama emeği görür görmez birleşik demeniz. Bunlar önemli arkadaşlar. Bize bunlar bir şey katacak. Çekim ekini gördüm, bir yapım eki var mı? Yok, o zaman basite git falan. Bunları bilmek lazım. Çekim ekleri de içlik eki hatırlayacaksınız konu anlatımlarından, bir tekrar edin mutlaka. Bunları bildiğiniz zaman olay bitecek. Yani şuradaki uygulama mesela sınavdaki bütün soruları yaptırır. Mesela bu uygulamayı kapatın, durdurun. Çıkmış sözcükte yapı soruları diye yazın. Yapamayacağınız soru yok arkadaşlar. Sadece bu videodan sonra yapamayacağınız soru yok. Böyle bir şey yok. Yani içinizi ferah tutun. Kafanızı bulandırmayın. Zaten az bir zamanımız kaldı. Sınav odaklı tak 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 vurguları alalım geçelim. Alalım geçelim. Bol bol deneme yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol deneme. Artık bundan sonra haftada 3-4, 3-4 bol bol deneme yapmalısınız. O denemelerin sonuçlarına göre her 4-5 denemede bir oturup en çok yanlış yaptığınız noktaları tespit edip onların tekrarını yapmalısınız. Her deneme sonrası konu tekrarı yapmayın. Vakit kaybıdır. Adam her yanlış için konulara çalışıyor falan. Böyle saçmalık mı? Böyle bir şey yok. Her yanlış sonrası konu çalışılır mı? Ha dikkat eksikliğinden geldiyse o soru, yanlış yaptıysan. Dikkat eksik. Aa bu böyleymiş ya falan diyeceğim bir soru belki o. Konu çalışmana belki gerek yok.
Yaptığınız her yanlış için konu çalışmayın. Denemeleri böyle artık çekilmez hale getirirsiniz. Bunalırsınız. İnsan denemeye girmek istemez yani. Ulan şimdi yine tekrarını yapacağım falan diye. Gerek yok. 5-6 tane denemeyi ele alın. En çok hangisi? Ses bilgisi. 5'in 4'ünde ses bilgisine yanlış yaptıysan ses bilgisi rezalet demektir. Bitti. Hemen oturup ses bilgisi çalışırsın, bir günde halledersin. 5 denemenin 3'ünde noktalama hatası varsa noktalaman kötü demektir. Açıp bir günde bir iki dakikalık videoyla halledersin işi. Kasma yani. Lütfen şu dakika itibariyle çok kasmayın. Daha verimli çalışalım. Daha düzgün gidelim. Hiç acele de etmeyin, tamam. Ben yanınızdayım. İçinizi çok ferah tutun. Hem Türkçe hem edebiyat elimden gelenin en iyisini, en fazlasını yaparak inşallah yanınızda olmaya çalışıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kolay gelsin.